iki bin yirmi beş yılında beş bin ila on bin T L arasında telefon arıyorsan doğru yerdesin.
Redmi on üç sekiz yüz yirmi sekiz gigabayt. Fiyat altı bin doksan dokuz Türk Lirası. AMOLED ekran, yüz yirmi hertz, Snapdragon altı yüz seksen beş. Günlük kullanım ve sosyal medya için çok ideal. Samsung Galaxy A on beş altı yüz yirmi sekiz gigabayt. Fiyat yedi bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Süper AMOLED ekran, uzun güncelleme desteği, işlemcisi fazla güçlü değil ancak kamera kalitesi ve güncellik isteyenlere. Tecno Spark yirmi Pro sekiz iki yüz elli altı gigabayt. Fiyat dokuz bin Türk Lirası, yüz sekiz megapiksel kamera, yüz yirmi hertz ekran, otuz üç watt hızlı şarj ile ön plana çıkıyor. Oyun, sosyal medya, e, için kullanabilirsiniz. Kamerası iyi. sekiz bin Türk Lirasına en iyi telefonlardan.